Şimdi biliyorsunuz bütün dünyada bir kripto para var. Yine dün çakıldı. Bilmem bir çıkıyor bir çakılıyor, bir çıkıyor bir çakılıyor. Elon Musk kendisini CEO değil artık kral ilan etmiş. Teknolojik kral. Baba ne içiyorsa, ne kadar yarıyorsa artık iyice kafalar uçuyor yani. Zaten milyar doları var. Kripto sanat tartışılmaya başlandı. Kripto paralar zaten tartışılıyor. Bir tane de değil, farklı farklı paralar var. Maşallah bir iniyor bir çıkıyor. Birileri birilerini <laughs> fena silkeliyor gibi geliyor bana. Ama sonuçta artık hayatımızda böyle bir gerçek var. Yani kimileri çok güvenilir, kimileri de güvenilmez. Yani bunu da ayırt etmek gerekiyor. Nasıl ayırt edeceksin, ne yapacaksın? O da kolay bir şey değil. Biz daha önce bu kanalda farklı işbirlikleri yapıyoruz biliyorsunuz. Bu Bitcoin meselesine biraz, kripto paralara daha doğrusu biraz uzak duruyorduk. Yani Kenan'a diyordum ki ya Kenan şimdi ya yarın bir gün bir şey olur, biz çiftlik bank gibi arada kalmayalım abi. Yani bilmediğimiz bir şey, bir hakim olmamız lazım bir şeylere diye. Ama artık bu iş bizim görmezden gelemeyeceğimiz bir noktaya geldi. Hatta işte bakıyorsunuz ligin sponsoru oluyor bir kripto para cinsi. O zaman biz de biraz daha yakından bakalım dedik ve de Bitpanda, Bitcoin işi yapan bir şirket. Avusturya Viyana merkezli bir finans teknolojisi şirketi Bitpanda. 2014 yılında Eric Demuth, Paul Klanchek ve Christian Tramer tarafından kurulmuş. 2 milyon kullanıcısı varmış ve 330'dan fazla ekip üyesiyle de Türkiye'de de faaliyet gösteriyorlar. Türkiye CEO'su Sayın Elbruz Yılmaz da şu anda bizlerle. Elbruz Bey merhaba. Nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi Ebruz Bey, bizim Safinaz teyzemiz var. Bilmem yayınları takip ediyor musunuz? Kendisi Çanakkale'de bir köyde yaşıyor. Bizim yayınları da komşusuyla beraber oturuyorlar, seyrediyorlar. Kripto parayı nasıl anlatacağız? Yani kripto para nedir? Siz ne iş yapıyorsunuz? Hani Safinaz teyzemize nasıl anlatırız bunu? <laughs> Ben de 3 aşağı 5 yukarı biliyorum da ona nasıl anlatırız?
Tamam.
Siz nasıl anlatıyorsunuz mesela? Hiç bilgisi olmayan biri.
Bir deneyim. Yani yayınlarınızı beğenerek takip ediyoruz. Kripto para aslında dijital ortamda kullanılan sanal, şifrelenmiş bir para birimi. Bu para birimi bizim hayatımıza 2009 yılında girdi. 2008 krizinden sonra Satoshi Nakamoto'nun yazmış olduğu bir doküman var. Bitcoin'in nasıl çalıştığını anlatan bir doküman. O dokümanla beraber hayatımıza giren aslında bir matematiksel problemi çözdü Satoshi ve Bitcoin hayatımıza girmiş oldu. Dijital, sanal ortamda kullanılabilen, şifrelenmiş bir para birimi kripto paralar. Dünyada şu anda 4000'in üzerinde, hatta 5000'e yakın kripto para birimi var farklı. İşte Bitcoin bunlardan en büyük, en çok işlem hacmi gören kripto para birimi. Sayıları giderek artıyor. Kullanım olarak baktığınızda hayatımıza artık nüfuz etmeye başladı. Türkiye özellikle bu anlamda enteresan bir pazar. Çünkü Sanırım son yapılan araştırmalara göre nüfusun %30-35'inde kripto para sahipliği var Türkiye'de. Oldukça yüksek bir oran bu dünya standartı.
Bey, 4000 ayrı çeşit kripto param var.
Evet. Bitcoin bunlardan bir tanesi ve en büyük işlem hacmine sahip olan, pazar değerine sahip olan ve herkesin en çok duyduğu, bildiği Bitcoin var.
Peki mesela ben de mesela çıkartabilir miyim böyle bir şey?
Bunun dışında da binlerce var.
Ben de bir tane kripto para çıkartmak istiyorum dediğim zaman kolay bir şey mi? Zor bir şey mi bu?
Yani teknik olarak mümkün. Çok zor değil. Eskiden daha zordu ama giderek kolaylaştı. Tabii burada şifreleme ve blockchain teknolojisini, blok zincir teknolojisini iyi bilmeniz, uygulamanız gerekiyor ama tabii günümüzde oldukça kolay. Sadece kripto para birimini ortaya çıkartmak bir iş değil aslında. Bunun arkasındaki bir ekosistem ve ekonomik değer yaratan zinciri oluşturmak da gerekiyor. Aksi takdirde bunlar saman alevi gibi gelip gidiyorlar. Bugüne kadar bir sürü kripto para biriminde olmuş olduğu gibi. Ama Bitcoin'e baktığınızda Bitcoin artık kendisini bir değer saklama aracı olarak ispatladı. Yani bugünkü pazar değeri 1 trilyon doların üzerinde. O yüzden her kripto para Bitcoin gibi olacak diye bir kaide yok. Farklı kullanım alanları var. O yüzden dikkat etmek lazım.
Evet. Bitpanda olarak siz ne yapıyorsunuz bu sektörün içinde?
Bitpanda olarak biz aslında konuya girmeden önce bir haber vereyim. Kullanıcılarımızın duyduğunu tahmin ediyorum şu ana kadar. Bitpanda bugün itibariyle bir unicorn oldu. Dün imzalanan bir sözleşme kapsamında yeni bir yatırım aldı Bitpanda ve artık değerlemesi 1.2 milyar dolar şirketimizin. Amerika'nın önde gelen yatırımcılarından Valar Ventures ki Peter Thiel'in, PayPal'ın kurucusu Peter Thiel'in fonlarından bir tanesi. 170 milyon dolar yatırım yaptı şirketimize. Büyümemiz gayet iyi gidiyor diye. O yüzden çok mutluyuz aslında. Tam bugüne isabet etti, denk geldi. Bitpanda ne yapıyor? Bitpanda dijital değerlerin, işte kripto paralar olsun, diğer ürünler olsun, erişimini kolaylaştırıp insanlara, her kesitten insana, emekli olabilir, Safinaz teyzemiz olabilir, öğrencilerimiz olabilir, herkese kolay erişim sağlamaya çalışan bir şirket. Biz kripto para ticareti yapıyoruz. Kendimiz alıp satıyoruz. Bir de aynı zamanda kullandığımız bir borsa platformu var. Orada da kullanıcılarımız kendi aralarında takaslar yapıyorlar. Dolayısıyla Bitpanda aslında bir yatırım platformu. Burada kripto paralar, Avrupa'da yakında hisse senetleri ve yine Avrupa'da şu anda değerli madenler de bulunuyor platformumuzda. Kullanıcılarımıza sunuluyor. Güvenli, şeffaf, regüle bir ortamda. Biz Avrupa Birliği regülasyonlarına tabi bir şirketiz. Lisanslarımız var. O yüzden Bitpanda bu işin ticaretinde.
Ebruz Bey, geçen gün birkaç mail aldım işte yine Türkiye'de böyle bir kripto para ticareti yapan bir tane aracı kurum batmış. Diyor ki ya kimse yok ortada, paramızı nereden alacağız bilmiyoruz, kimseye paralarını da vermiyorlar.
Mesela Bitpanda özelinde veya genel olarak size nasıl güvenecek insanlar ya da bir işlem yapacağı şirketin güvenilirliği nasıl anlaşılıyor? Yani ya bu sağlamdır ama bu da uyduruktur.
Evet.
Yani onun ayrımını nasıl yapacak? Sıradan bir Safinaz teyzemiz mesela şu anda.
Evet. Yani şu anda dünyada 3500 tane kripto para borsası var. Bitpanda bunlardan bir tanesi. Avrupa'daki en büyüğü şu anda. Kullanıcı sayısı ve işlem hacmi açısından. Bu borsaların bazıları yeni kuruldu, bazıları eski, bazıları daha hacimli. Bunların finansal sağlıkları çok önemli. Yani müşterilerin paralarını nasıl değerlendirdikleri, nasıl işlem hacmi yarattıkları ve hakikaten şirketin kurumsal yapısı olup olmadığı çok önemli. Kullanıcıların herhangi bir kripto para borsası ile işlem yapmaya başlamadan önce dikkat etmeleri gereken şeyler bence bunlar. Örneğin bizim soğuk cüzdanlarımız her sene denetimden geçiyor. Denetim ne demek? Türkiye'de şu an regülasyon henüz yok. Olmadığı için gündemde değil ama biz Avrupa Birliği kapsamında diyoruz ki bizim kullanıcılarımızın bize yatırdıkları paraların daha fazlası bizim cüzdanlarımızda mevcut. Bunun ispatı da var. Hatta raporumuzu web sayfamıza gidip kullanıcılarımız indirebilir. Finansal sağlık birinci konu. İkinci konu regülasyonlar. Sonuçta düzenleyici kurumların amacı kullanıcıların ya da yatırımcıların zarar görmemesini sağlamak ya da bunu minimize etmeye çalışmak. Bazı kurallar ve kanunlar koyarak. Biz de Avrupa Birliği kapsamında Avusturya'da, Fransa'da, her ülkede aslında aktif olduğumuz her ülkede lokal, o ülkenin regülasyonlarına uyumlu çalışıyoruz. Oldukça geniş bir regülasyon ekibimiz var. O yüzden bence finansal sağlık bir, ikincisi de regülasyonlar var ise bunlara uyumlu şirketleri tercih etmeleri gerekiyor kullanıcıların. Türkiye'de de gayet güzel şirketlerimiz var. Şu anda regülasyon yok ama gerçekten bu işi regülasyon varmış gibi yapan şirketler de var. Ben de onları takdir ediyorum, bizim rakiplerimiz. Sonuçta iyi rekabet iyidir kullanıcılar açısından. Bitpanda'nın özelliği de aslında Avrupa'daki bütün öğrendiğimiz regülasyonlarla ilgili uyum konusu olsun, finansal sağlık durumu olsun, Türkiye pazarını kullanıcılarımıza sunuyoruz. Kısaca böyle özetleyebilirim bunu da.
Kripto paralarda acayip bir dalgalanma var. Yani bir bakıyorsunuz %30 artmış, bir bakıyorsunuz ertesi gün uyanıyorsunuz %30 inmiş gibi. Zaman zaman böyle dalgalanmalar oluyor.
Evet.
Bunun nedeni ne? Neye göre dalgalanıyor bu?
Şimdi her yeni varlık değerde olduğu gibi özellikle Bitcoin'in üzerinden bahsedeyim. En çok bilinen kripto para birimi o dünyada. Altının tarihine baktığınız zaman 5000 yıllık bir tarihi var altının. Dolayısıyla altının kendi fiyatını bulana kadar bayağı bir zaman geçmiş üzerinden. Bitcoin daha 10-12 yıllık bir para birimi ve hala piyasada fiyat keşfini yapmaya çalışıyor. Yani bu fiyat nerede olmalı, nerede normalize olacak diye. Dolayısıyla çok sığ bir pazar olduğu için, hani sığ derken yanlış anlaşılmasın, Bitcoin'in işlem hacmi giderek artıyor, yaygınlığı artıyor ama hala büyük resme baktığınızda dünya pazarının çok çok ufak bir kısmını teşkil ediyor. O yüzden çalkantılı bir süreci var kripto paraların. Burada tabii ki regülasyonların, geleceğin ne olacağı konusundaki belirsizliklerin de etkisi var. Ve içinde bulunduğumuz pandemi de aslında bu süreci hızlandırdı ve tetikledi. Çünkü herkes artık hangi yatırım aracının daha güvenli olduğu konusunda ya da daha yüksek getiri getireceği konusunda eskisi kadar emin değil. Yani hisse senetlerinden tutun değerli madenlere kadar. Dolayısıyla bu çalkantılı durum kripto paralara da yansıyor. Kripto parada regülasyon olmadığı için ve yeni bir teknoloji olduğu için volatilite yani çalkantı gayet normal. Burada yatırımcıların dikkat etmesi gereken şey hype dediğimiz, işte demin bahsettiğiniz Elon Musk'ın attığı bir tweet'e bakıp kripto para almamak lazım ya da almak lazım. Kendilerine bırakıyoruz.
Peki Elon Musk'ın bu kafası nedir ya? Anladınız mı? Ben anlamıyorum. Siz işin içindesiniz ya. Elon Musk ne yapıyor?
Yani
Bu kripto paradan para mı kazanıyor adam bu tweetlerle? Manipüle mi ediyor bir yandan?
tabii.
Ne görüyorsun?
Yani manipülasyon olarak değerlendirebilir. Yani iki tane kamp var aslında. Bir tanesi nedir? Teknoloji her zaman regülasyon önünde gider. Mesela şu anda kripto paralar baktığımızda regülatif anlamda Amerika tamamen bir kompleks durumda. Neden? Her eyaletin farklı bir uygulaması var. Elon Musk'a baktığımızda Tesla biliyorsunuz 1,5 milyar dolarlık bir kripto Bitcoin satın alımı yaptı. Geçen sene Tesla şirket olarak araba satışından 750 milyon dolar kazanmış. Şu anda almış olduğu Bitcoin'den kazandığı değer bunun neredeyse iki katı. Dolayısıyla hani Elon Musk'ın aslında burada bunu yapma amacı doların yüksek oranda enflasyona tabi olacak. Çünkü Fed Amerika'da yüksek fazla hacimde dolar basıyor biliyorsunuz. Değer koruma aracı olarak dolara artık pek güven kalmadı. Dolayısıyla Elon Musk bunlardan bir tanesi. Twitter'ın CEO'su da bu konuda zaten aktif. Herkes kripto paraya giderek, özellikle Bitcoin'e giderek daha yakın durmaya çalışıyor. Bir de şöyle düşün, hani paranın nakliyesi de zor, basımı da zor. Yani kağıt paradan bahsediyorum ya da madeni paradan. Birazcık çağ dışı kaldı artık. Paranın da sanal ortama, e-paraya geçmesi lazım. Dolayısıyla bu şirketler de öncü şirketler bu alanda.
Şimdi zaman zaman Fed başkanı, zaman zaman farklı Merkez Bankası başkanları hep bir kripto paraya ya çok da güvenmeyin işte o hazır değiliz gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Bir yandan da regülasyonlar diyorsunuz. Regülasyon sadece Türkiye'de değil dünyada da tartışılıyor. Yani bu kripto para nasıl olacak? Kime göre denetlenecek? Ne olacak?
Tabii.
Mesela Türkiye'deki durum ne? Dünyadaki durum ne bu regülasyonlarda? Son olarak onu sorayım.
Türkiye hani şu anda regülasyon yok ama düzenleyici kurumların bu konuda çalışmaları devam ediyor. Hatta geçtiğimiz birkaç hafta önce Merkez Bankası'nın bu konuda bazı yorumları oldu. Türkiye dünyada en önemli pazarlardan bir tanesi ve en hızlı büyüyen pazarlardan bir tanesi. İşlem hacmi açısından ve kullanıcı sayısı açısından. Dolayısıyla düzenlemenin gelmesi kaçınılmaz. Gelmesi de iyi olur. Demin bahsettiğiniz gibi hani Tabiri caizse işte merdiven altı olan şirketlerin ortadan kalkmasını sağlar ve gerçekten finansal sağlığı olan, şeffaf olan şirketlerin bu hizmeti vermeye devam etmesini sağlar. O yüzden regülasyonların gelmesi iyi. Biz bu konuda dersimizi çalıştık, hazırız ve destekliyoruz. Kurumlarla da görüşmelerimizi yapıyoruz. Dünyaya baktığınızda ise mesela Avrupa Birliği'nde MiCAR adı altında yeknesak bir düzenleme gelecek. Bunun 2 senesi var. Avrupa Birliği'nin içerisinde bulunan bütün ülkeler aynı düzenlemeye tabi olacaklar. Amerika'da da yeni SEC başkanı aslında kripto para dostu birisi. Dolayısıyla bakalım nasıl bir gelişme olacak ama işte Ripple'ın davası devam ediyor. Bu Elon Musk'ın ve ona benzer bazı büyük halka açık olan şirketlerin yapmış olduğu hamleler enteresan. Bence bu sene regülasyonun temellerinin atıldığı bir sene olacak. Regülasyon biliyorsunuz çok hızlı çıkamıyor. Süreçler yavaş.
Evet.
Büyük ihtimalle seneye yavaş yavaş bunun sonuçlarını görmeye başlayacağız. Türkiye iyi bir konumda. Eğer bu sektörü sahiplenirse Türkiye, gerçekten bir rekabet avantajı da var.
Evet. Ebruz Bey çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde daha çok konuşacağa benziyoruz bu konuları. Sağ olun, yayına katıldığınız için çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.